Yıllardır genç çiftlerin gündeminde olan buluşmalarda hesabı kim ödemeli sorusunun cevabını bulabilmek adına vatandaşlara mikrofon uzattık.
Parası çok olan ödemeli. Ya şimdi kızla erkek buluşunda tabii erkek ödemesi lazım nezaketen. Nezaketen bir gün erkek öder. Diğer bir buluşmada da kız da ödeyebilir yani. Bunda neticede cinsiyet ayrımına gerek yok bunda.
Hesabı erkek ödemeli. Centilmense eğer, ileri dönük düşünülüyorsa.
Bence ortaklaşa ödenebilir diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki de erkeğin ödemesi her zaman daha iyidir.
Ben geleneksel birisiyim. O yüzden bizde erkek öder hesabı. Yanımızda kadın varsa özellikle biz ona ödetmeyiz.
E beyler ödemeli yani.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Aynen öyle.
Beyler mi ödemeli?
Evet, evet. Yani bayanlara ödetilmez, değil mi?
Erkek ödemesi lazım bence. Babadan çocuğa gördüğümüz için.
Erkekler.
Neden peki?
E neden? Kadınların elinde bir şey yok ki. Çalışmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Ev hanımlarıdır.
Peki çalışan bir kadınsa yine hesabı
Evet. Ödebilir.
O zaman kadın erkek olabilir diyorsun.
Evet.
Her iki taraflı olacak. Hayat e, müşterektir. Yani ortak yaşam, ortak paylaşım.
Erkek ödemeli kesinlikle. Çünkü yani centilmen olmalı lazım.
Bence de erkek olmalı.